Mesela Ehlullah'tan bir zat vardı. E, dersini yapıyordu. Tesbih dersi yapıyordu. Arkasında duvar yıkıldı, toz duman kalktı. O hiç böyle tesbih elinde. Gözleri kapalı. O gitmiş. Ebdânün fi dünya ve kulübün fil ahire. Onların bedenleri dünyada, kalpleri ahirettedir buyuruluyor. Bedenleri dünyada ama zahirde orada oturuyor gözüküyor ama kalpleri ahirettedir. Ahiretin zaten o cennetin nimetlerini görünce, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görünce, ondan sonra meşayih kiramın hallerini, peygamberleri, sahabe efendilerimizi görünce oranın onun güzelliği, müzahrafatı, süsü, oranın feyzi, ilahi feyzi ve bunları görünce dünyanın tamamı yıkılmış, hiç umurunda olmaz. Hiç umurunda olmaz. Öyle bir ihvanımız vardı bizim. Oktay Efendi diye Kasımpaşa'da hakikaten bu hali yaşayan birisiydi. Gece teheccüde saat üçte kalkar. Kışın ha, kışın teheccüd kaçta? Saat altı buçuk, yedide teheccüd imsak atıyor. Altı buçukta. Şimdi sabah namazı altı buçukta güneş doğacak neredeyse. Ondan sonra böyle hanımıyla beraber hep dersini yapıyorlar. Her gece teheccüd kalkar, hanım da öyle. Görüyor musun sen? İşte ailesi aynı kafa olursa, kafa aynı olursa bak neler oluyor. Ama kafa aynı olmazsa biri orada yatıyor, orada tesbih çekiyor, orada teheccüd kılıyor, orada oruç tutuyor, namaz kılıyor. Ama öbürü yiyor, içiyor, yatıyor, başka bir şey yok. Ne kadar zor oluyor değil mi? Ama karı koca ikisi, ikisi de bir arada olunca bu sefer beraber teheccüd kılıyorlar, beraber dersine oturuyorlar. O onun halini anlıyor, onun halini daha iyi anlıyor o zaman. Bu sefer beraber ders yapıyorlar. Teheccüden sonra oturuyorlar her günkü gibi. Tesbihini çekerken tesbih düşüyor. Bu hala eli devam ediyor. Sonra bir müddet böyle sağ tarafa doğru kendisi yıkılıp gidiyor. Hanım da uyudu kaldı herhalde. Ya herif diyor, sabah namazı geçiyor, vakit geldi. Kalk diyor ona, parmak oynuyor ama yalnız. Ya uyumuyorsun, bana numara çekme işte, parmağı oynuyor diyor. Numara yapma bana. O hiç. Sonra biraz uğraşıyor uğraşıyor falan. Gözleri kapalı. Dudağı oynamıyor ama eli oynuyor yalnız. Çocukları kaldırıyor. Çocuklar diyor gelin ya, bu niye böyle yapıyor diyor. Nefes almıyor. Eli oynuyor. Sonra çocuklar geldiler, baktılar, uğraştılar, kalp çalışmıyor. Nabız çalışmıyor. Anne buna ne olmuş böyle diyor ya. Nefes alamıyor hiç. Ama parmağı oynuyor oğlum. Ya oynuyor tamam anladık da. Ne bileyim ben de. Doktor çağırdılar. Doktor dedi Allah rahmet eylesin. Adam bir de oturdu ağladı orada doktor. Allah'ım dedi ya Rabbi bu nasıl bir iman ya? Bu nasıl bir İslam değil mi? Görüyor musun? Allah kullarına neler bahşediyor arkadaşlar. Neler ikram ediyor Mevla kullarına. Kul samimi ihlaslı olursa, sadık olursa Allah-u Teala neler ihsan ediyor.
Onun için burada arkadaşlar Mevla ile samimiyeti iyi muhafaza etmek lazım. <clears throat> Yani Mevla'ya iyi yönelmek lazım ki Allah-u Teala'ya samimi ihlasla gidelim. Ve o Oktay Efendi'nin cenazesi e, yıkandı. Ondan sonra kollar açılıyor, yıkanıyor, tekrar eli gidiyor oraya. Eli oynuyor hala. Millet yıkarken ağla ağla perişan oldu. Kefenlendi, kefen oynuyor içeride. Kefen oynuyor. Hala eli parmağı oynuyor orada. Defnediliyor, definde aynı parmak oynuyor. Öyle oynuyor, ne gitti ahirete? Parmağı oynayarak gitti işte. Mevla'nın huzuruna öyle çıkacak orada şimdi. Tesbihle çıkacak. Tarikat Aliye'nin ne olduğunu anladınız mı şimdi? Gönülden ihlasla sarılan bir insana neler veriyor görüyor musun? Herkes ona şahit oluyor. Buna nasıl birisini dendi, millet hiç kimse kötü diyebilir mi? Herkes kendine bakar.